Herkese merhabalar. Öncelikle bu güzel etkinlik için Bussplus ekibine çok teşekkür ediyorum. Sabahtan beri çok değerli, birbirinden değerli konuşmacıları dinledik. Bu fırsat önemli bir fırsattı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ben önce kendimi tanıtmakla başlayayım. Benim ismim Adem Uyanık. Webhelp Türkiye'de e-ticaret operasyonlarından sorumluyum. Bugün sizlere biraz aslında hepimizin en değer verdiği, en değer atfettiği müşteri hizmetlerimizden bahsedeceğiz, müşterilerimizden bahsedeceğiz. Ve yeni dönemde müşteri hizmetleri nereye gidiyor, nasıl evrilecek ondan bahsedeceğim. Öncesinde ben Webhelp Türkiye hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Webhelp 2000 yılında Fransa'da kurulmuş bir şirket. 2020 yılı geliri 1.6 milyar euro. Şu an 75 binden fazla çalışanımız var. Dünyanın farklı ülkelerinde 1000'den fazla iş ortağına hizmet veriyoruz. 51 ülkede hizmet veriyoruz. 30'dan fazla da dilde hizmet veriyoruz. Webhelp Türkiye'ye geçtiğimiz zaman ise 10 binden fazla çalışanımız var. 100'den fazla iş ortağına hizmet veriyoruz. 10 farklı dilde hem Türkiye'de hem de yurt dışındaki müşterilerimize hizmet veriyoruz. Burada da aslında özellikle e-ticaretleri başa koymak üzere bazı müşterilerimizi referans olarak koyduk. Devam ediyorum. Şimdi Covid-19'un yarattığı davranış değişiklikleri neler? Biraz buradan bahsedeceğim. Bir defa biraz önce Silk and Cashmere'in CEO'sunun da söylediği gibi gerçekten de Covid-19'la birlikte mağaza ve fiziksel ortama olan alışkanlıklarımız değişmeye başladı. Bu değişimle birlikte e-ticaret tarafında ciddi anlamda bir büyüme yaşamaya başladık. Bir diğer konu da gelişen, yani Covid geçen sene Mart'tan beri gelişen bir diğer konu da eve hizmet, eve teslimat konusu. Biz Webhelp Türkiye olarak dünyanın önde gelen e-ticaret markalarına eşsiz müşteri deneyimi yaşatmak için çalışıyoruz. Bugün dünyanın en büyük e-ticaret markası var. Türkiye'deki bütün e-ticaret markalarına da hizmet veriyoruz. Dolayısıyla e-ticarete çok iyi biliyoruz. E-ticaret müşteri deneyimini çok iyi biliyoruz. Müşterinin ne beklediğini de çok iyi biliyoruz. 10 yıllık, 11 yıllık bir e-ticaret hizmet deneyimimiz var. Bu deneyimi de daha da artırmaya çalışıyoruz.
Geçen sene bu dönemler Covid-19'un ortaya çıkmasıyla birlikte aslında hepimiz ciddi anlamda endişe duyduk. Nasıl bir yıl bekliyor bizi, nasıl bir hayat bekliyor bizi? Fakat Türkiye aslında Türk insanı çok kolay değişimlere adapte oluyor. Dolayısıyla bu değişimleri sağlarken de çok ciddi değişime uygun bir kas yapımız var. Şimdi Covid-19 tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ciddi anlamda tüketici davranışlarını değiştirmeye başladı. Özellikle Mart'tan sonra tüketicilerdeki yaş profili de değişmeye başladı. Daha önce genç profiller e-ticareti kullanırken şimdi 65 yaş üstü kullanıcılar da e-ticaret markalarını kullanmaya başladılar. Aslında yapılan araştırmalar, gün içindeki konuşmalar, detaylarına baktığımız zaman neler gördük? E-ticaretin artmasıyla birlikte fiziksel mağazalara olan taleplerin azalması, eve ve teslimat konularının artmasıyla birlikte çağrı merkezlerinde ciddi anlamda önemi ortaya çıkmaya başladı. Biz geçen seneye baktığımız zaman hizmet verdiğimiz lokal pazardaki müşterilerde yaklaşık 35 milyon interaction içinde bulunduk. Yani bize telefonla, e-mail'le, WhatsApp'la, chat kanalından ya da back office kanallarından başvuruların sayısı yaklaşık 35 milyon civarındaydı. E-ticaret hala büyüyor, büyümeye devam ediyor. Yani geçen sene 2020 yılında 3-5 ayda 5 yıllık bir büyüme serüveni yaşamış olduk. Bu çok önemli bir şeydi. Devam ediyorum. Şimdi e-ticaretin büyümesiyle birlikte tabii ki hız ve esneklik çok önemli bir konu olmaya başladı. Şimdi daha önceki senelerden hatırlarsınız, özellikle Black Friday dönemlerinde birçok kargo firmasının mağazaların önünde birçok paketlerin yerlerde olduğunu görürdük. Fakat bu Covid sürecinden sonra ciddi anlamda buraya da bir yatırım yaptı e-ticaret markalarımız. Dolayısıyla ben özellikle e-ticaretten, Covid'den sonra e-ticaret markalarımızdaki ciddi gelişme, ciddi büyümeyi önemsiyorum. Bu hem dağıtım tarafında ciddi bir büyümeyi sağladı, hem müşteri tarafında büyümeyi sağladı, hem de müşteri hizmetleri tarafında ciddi anlamda büyümeyi sağladı. Tabii burada e-ticarete destek olabilmek için biraz önce söylediğim gibi dağıtım kanallarının çok önemli yeri var. İkincisi de çağrı merkezleri tarafının çok önemli yeri var. Yani kampanya dönemlerinde ya da işte bilinen ismiyle efsane cumalarda, Black Friday dönemlerinde bir aylık, 1,5 aylık periyotlarda mevcut ekip sayısını 3 katına, 4 katına kadar büyütmek gerekiyor. Dolayısıyla bu da çok önemli bir esneklik ve hızla yapılabilecek bir konu baktığımız zaman. Bir diğer konu bu hızlı ve esnek büyümeyle birlikte kaliteli hizmeti de sağlamak tabii ki çok önemli. Yani bir e-ticaret operasyonunuzda 500 kişiyken 1500 kişiye çıkıyorsunuz ama o hizmeti de o hız, kaliteyi de düşürmemeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada bizim gibi markaların, bizim gibi firmaların, e-ticarette deneyimli firmaların e-ticaret markalarımıza katkısı oldukça önemli. Biz geçen sene Covid başladığında bütün çalışanlarımızı yaklaşık 3 haftalık gibi bir süre içerisinde evlere taşıdık. Dolayısıyla daha önceden 10.000 metrekare, 20.000 metrekare lokasyonlarımız varken şu an 10.000 tane çalışanımızın evinin, ofisinin olduğu lokasyonlarımız var. İkincisi, bu Covid ile birlikte artık yer ve zaman kavramını ortadan kaldırmış olduk. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerinde, her profilde insana erişip işe alım süreçlerini, işe alım hızımızı artırarak markalarımıza hizmet verebilir durumdayız. Şimdi bir diğer konu bizim aslında üzerinde uzun zamandır çalıştığımız ve denemelerini yaptığımız, hayata geçirdiğimiz iki hibrit konusu var. Neler bunlar? Birincisi ev ofis hibriti. Yani bu Covid sonrası artık biz ofislerin %100 kullanılacağını düşünmüyoruz. Çünkü bunu biz Covid döneminde çok net gördük, yaşadık. Siz işe alım süreçlerinde adayla görüşüyorsunuz ama adayı ofise getirmemeniz gerekiyor. Dolayısıyla buradaki ev ofis hibritini çok iyi dengelemek gerekiyor. Biz de burada bütün süreçleri aslında ev ofis hibriti altyapısında dijitale taşıdık. Bunlar neler? Dijital süreçler tasarladık. İşe alım süreçlerimiz, eğitim süreçlerimiz, yönetim süreçlerimiz, bilgi güvenliği ve bunların toplamında da müşteri deneyimi için çalışan deneyiminin çok önemli olduğunu gördük. Şimdi geçen sene bugün İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcımızın da bir konuşması vardı. Onun da belirttiği bir nokta var.
Biz geçen sene yaklaşık olarak 5000 kişi işe aldık ve bu 5000 kişi için yaklaşık 100.000 kişiyle görüştük. Dolayısıyla bütün süreçler dijital. Yani hiçbir zaman görüştüğümüz adayı ofise davet etmedik. Evrak imzalatmadık. Burada Webhelp'in bir firması olan Teknofix firmamız var. Saha hizmetleri ve veren bir markamız. Dolayısıyla biz çalışanla insan kaynaklarımız bütün süreçleri, assessment süreçlerini online olarak yapıp onay verdiği olumlu adayları Teknofix markamız bilgisayarını, kitlerini ve imzalaması gereken yasal evraklarını evine kadar götürüp teslim edip işe girişlerini yapmaya başladı. Önemli bir konulardan bir tanesi de bilgi güvenliği. Biliyorsunuz bizim gibi markalar bankacılıktan perakendeye, e-ticaretten sigorta şirketlerine kadar birçok firmalarla çalışıyoruz. Dolayısıyla buradaki bilgi güvenliği de önemliydi. Biz bu tarafta da çok ciddi yatırım yaptık. Dolayısıyla bilgi güvenliğini de ev ortamında sağlamak çok önemli. Tabii iyi bir müşteri deneyimi nasıl olur? İyi bir çalışan deneyimiyle olur. Bizim gibi çağrı merkezi sektörlerinde biz genç profilde insanlarla çalışıyoruz. Yaş ortalamamız ortalama 23-24 yaş grubunda ve genellikle bu arkadaşlarımız ilk iş deneyimini bizimle yaşıyorlar. Dolayısıyla burada ofis ortamındayken daha yüz yüze iletişim kurabiliyorduk. Daha birlikte belli aktiviteler yapabiliyorduk. Fakat bunu eve taşıdıktan sonra da sürdürebilmek önemliydi. Dolayısıyla orada da çok ciddi gelişim alanlarımız vardı. O taraflara yatırım yaptık. Şu an geçen sene yaptığımız çalışan memnuniyeti anketinde memnuniyet oranlarımız %90-92'ler seviyesindeydi. Bir diğer konu ise aslında iki hibritte insan ve teknoloji hibriti. Şimdi bu konuyu çok önemsiyoruz. Bu konuda ciddi de yatırımlar yapmaya başladık. Devam da ediyoruz. Şimdi sektörler büyürken özellikle e-ticaret tarafı son yıllarda çok ciddi anlamda büyüyor. Dolayısıyla arka tarafta da insan kaynağını büyütmeniz gerekiyor bir tarafta. Fakat bu da gün sonunda başlı başına bir çözüm değil. Yani büyüdüğünüz kadar insanı büyütemiyorsunuz çok doğal olarak. Dolayısıyla arka tarafa mutlaka teknoloji koymanız gerekiyor. Süreçlerinizi otomasyona almanız gerekiyor. Hangi teknolojiler var? AI'ler var, RPA'ler var, voice botlar var, chatbotlar var. Fakat burada en önemli şey şu, nereye kadar teknoloji, nereye kadar insan? Dolayısıyla bu hibrit gerçekten çok kıymetli, çok önemli. Bu hibrite önem veriyoruz. Bu tarafta yatırım yapıyoruz. Ayrıca Hızlı büyümenin getirmiş olduğu farklı dezavantajları da yaşıyoruz. Yani özellikle e-ticaret markalarımıza baktığımız zaman biraz önce de belirttim, 5 ayda 5 yıllık bir büyüme sürecine girdiler ya da o potansiyeli yakaladılar. Dolayısıyla buradaki süreç ve deneyim tasarımı önemli. Yani müşteri dostu deneyimi tasarlamak önemli ama bu büyümeyle birlikte bunu her zaman yapamayabiliyoruz, kaçırabiliyoruz. Dolayısıyla biz Webhelp olarak süreç ve deneyim tasarımı yapan ayrı bir ekibimiz var. Bir firmanın içine giriyoruz, bütün süreçleri müşteri gözüyle tasarlıyoruz, ele alıyoruz, o deneyimi yaşıyoruz. Sonra da bu süreçleri bu şekilde yapmamız gerekiyor deyip o süreçlerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bir diğer tarafta da şu var, insan teknoloji hibrit tarafında, yani ürünü sattığınız ya da sizin tüketicinizin nasıl bir tüketici olduğunu çok iyi anlamanız gerekiyor. Chatbot'u kullanabilecek bir tüketici mi yoksa insanla konuşabilecek bir tüketici mi olması gerekiyor? Konuşmamın başında söyledim. 65 yaş üstü tüketici sayısı e-ticarette artmaya başladı. Biliyorsunuz daha önceden 65 yaş üstü ya da işte bu gruptaki tüketiciler neye bakıyorlardı? Bir deterjan alacaksa önce A101'in kataloğuna bakıyor, sonra BİM'e bakıyor, sonra Migros'a bakıyor. Nerede ucuzsa onu alıyordu. Ama bugün bu tüketiciler internete giriyorlar, internette karşılaştırma yapıyorlar, ona göre de alıyorlar. Dolayısıyla insanı odağa koyduğunuz zaman hangi insana, hangi müşteri grubuna nasıl bir teknolojide gitmeniz gerekiyor? Nereye kadar teknolojiyi koymanız gerekiyor? Nerede de insana odaklanmanız gerekiyor? Bu taraflar önemli. Bu taraflarda da çok ciddi gelişim sağladık. Bunu buradaki yatırımımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Bunu da önemsiyoruz baktığınız zaman. Şimdi Webhelp olarak bir diğer hayata geçirmiş olduğumuz hizmet de The Nest programı. The Nest programında neler var? Girişimci ekosistemine destek oluyoruz. Yani bugün Türkiye'de çok ciddi girişimler ortaya çıkmaya başladı. Ciddi yatırımlar alan girişimlerimiz ortaya çıkmaya başladı. Fakat bu girişimlerimizin ya da girişim ekosisteminde bulunan bu firmalarımızın o ilk büyürkenki ürün odaklı yaklaşımları arka tarafta müşteri deneyimi ya da satış ya da süreçlerinin doğru tasarlanması, doğru optimize edilmesi konusunda sorunlar yaşadıklarını görmeye başladık. Webhelp olarak 2021 yılından itibaren girişim ekosisteminde bulunan bu markalarımızı Hem süreç danışmanlığı hem müşteri hizmetleri danışmanlığı ve hizmeti hem de satış ve pazarlama tarafında destek vermeye başladık. Burada da bütün bu süreçleri yaparken tabii ki avantajlı hizmetlerle bu hizmetlerimizi sunmaya başladık. Bu da önemli bir şey. Çünkü dünyada çok fazla girişim çıkıyor. Türkiye'de son dönemde ciddi anlamda yeni girişimlerimiz var. Bu girişimci firmalarımızı, girişimcilerimizi de Webhelp olarak destekliyoruz. Sadece süreç tasarımı ya da müşteri deneyimi ya da pazarlamanın dışında bizim gibi global bir markanın olmuş olmanın avantajıyla 1000'den fazla firmayla entegre etme ya da görüştürme ya da oradaki deneyimleri aktarma. Diğer tarafta sektördeki know-how'ı aktarma ya da oradan nasiplenmelerini sağlamak gibi bir NEST programımız var. Bu da bu sene girişimci ekosistemimize sunmuş olduğumuz hizmetlerden bir tanesi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 3 dakika erken bitirdim. Herhangi bir bilgiye ihtiyacınız olursa iletişim bilgilerimiz de burada. Çok çok teşekkür ediyorum.